Şimdi bir defa Gaziantep'in Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesini o dönemden kalma verilerle, o dönemden kalma hatıralarla yeniden canlandırılması son derece kıymetli bir çalışma. Ben emeği geçen, başta Fatma Şahin Bakanımız olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Tarih aslında aynı zamanda bizim geleceğimizi, istikametimizi belirlemede vazgeçilmez temel değerimiz. Bu topraklarda yaşanmışlıkları bilmezseniz, bu topraklarla ilgili nitelikli ve milletin layık olduğu hizmeti de gerçekleştiremezsiniz. Hem tarih açısından, hem medeniyet açısından, hem de sanat açısından çok önemli bir çalışma olduğunu gördük. Diğer panorama müzeleriyle mukayese edildiğinde şüphesiz farklı ve üstün yanlarına şahitlik ettik. Güzel bir çalışma, tebrik ediyoruz. Hayırlı mübarek olsun.
Sağ olun başkanım.
Şehitlerimizi burada bu vesileyle bu vatan için mücadele etmiş ve bu toprağa düşmüş, burayı vatan olmasını vesile kılmış tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz.
Ya biz Fatih hem cinsimiz olarak Fatma Hanım'ı Mersin'den takip ediyoruz ve çok gerçekten şehre gelirken dedik ki bir kadının eli değdiği şehir ne kadar güzelleşebilir.
Siz geldiniz güzelleşti.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Selamlarımızı iletiyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Afiyet olsun. Yaratan kız görüyorsunuz. Şimdi bunu 10 yıldan beri yaptığım bütün eserleri burada gösterecek bir yeşil salona çeviriyor.
11 bin yıl önce ait Neolitik dönem bulguları. Burada şunu tespit edildi. Burada bir atölye var, bir yerleşke var. Hemen kazı çalışmaları başlatıldı ve 3000'in üzerinde modül çıkartıldı. Bunlar nedir? Dirgiler, keskiler, baltalar. Taraflarında maalesef ortaya çıkıyor. Burada birçok yapı yerle bir oldu. İlk geldiği yer Kilis. Kilis'te ilk talimatları veriyor. Yakında buraların İngilizler tarafından işgal edilebileceğini ve direnmeleri gerektiğini. Burası önemli çünkü heyette Antep'lerde var, Hamdi Kutlar var, telgraf memuru. Aynı Hamdi Kutlar daha sonra İngilizler önce, daha sonra Fransızlar, Lejyon kuvvetleri var burada. Kuzey Afrika'dan gelen birliklerin, bu bölgenin Levant bölgesinde etkili olduğu birlikler var. Evet, Müslüman, çoğu Müslüman. Cezayir'de özellikle. Sırtınızı döneceksiniz.
Sırtınızı dönün başkanım.
Evet, duvara doğru. Eller tutacak.
Elleri tutarsanız, elleri.
Evet, kalp atışları hızlandı. Evet, biraz daha yaslanın efendim.
Annesinin peçesini açmaya çalışıyor. Bunu gören Kamil yerden aldığı taşla Fransız askerine müdahale ediyor. O Fransız askeri küçük çocuğa hiç acımadan süngü darbesiyle şehit ediyor. Antep'te Şeyh Fethullah ismindeki cami hastane olarak düzenleniyor. Burada operasyonlar burada yürünecek ama Hilal Ahmer bayrağı alacak şekilde uçakları var. Kimi zaman bomba atıyor, kimi zaman Osmanlıca bildiriler atıyor. Diyor ki kendinizi medeni Fransızlar